Merhaba kıymetli izleyenler, Din ve Hayat programımıza hoş geldiniz. Sizleri selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Kıymetli izleyenler, programımızın bugünkü konuğu Trabzon İl Müftülüğü Din Hizmetleri uzmanımız Sayın Serdar Öztürk hocamız. Kıymetli hocam, programımıza hoş geldiniz.
Allah razı olsun hocam, sağ olun.
Nasılsınız sevgili hocam? İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah hocam, Allah razı olsun, sizler de iyisiniz inşallah.
Şükürler olsun, şükürler olsun hocam. Allah razı olsun. Kıymetli hocam, konumuz da şükür. Şükür konusunu sizinle konuşacağız. Cenab-ı Hakk'ın bizlere sayısız nimetleri var. Ona şükreden bir kul olmak her Müslümanın görevi. Dolayısıyla şöyle bir soru sorsak kıymetli hocam. Şükür nedir? Şükrün kısımları var mıdır?
Evet hocam, Allah razı olsun. Zaten siz bana az önce nasılsınız diye sordunuz. Elhamdülillah dedik. Yani şükrettik halimize. Rabbim inşallah bizleri şükredenlerden eylesin.
Amin, amin kıymetli hocam.
Kıymetli hocam, şükür şu anlama geliyor. Nimetlerin asıl sahibini tanımak anlamına geliyor. Yani mesela bir yemek yiyoruz, su içiyoruz. Ondan sonra elhamdülillah diyoruz. Ne demektir bu? Ya Rabbi, bu nimetleri bize veren sensin, sana hamd ediyoruz anlamındadır. Yani nimetlerin asıl sahibi kimse onu anmak, onu zikretmek ve o nimetleri bize ihsan eden Rabbimize karşı da özümüzle, sözümüzle ve davranışlarımızla itaat halinde bulunmakta yine şükrün tanımı içerisindedir. Yani mesela Cenab-ı Allah bizlere namazı emrediyor değil mi? Mesela namaz kılmak başlı başına bir şükürdür yani. Hatta alimlerimiz şöyle derler, şükrün fihristesi yani özü namazdır diyorlar. Yani namaz kılmak Allah'ın nimetlerine karşı aslında bir şükürdür. Başka işte Ramazan ayındayız. İşte Ramazan'da tutacağımız oruçlar, tuttuğumuz oruçlar, verdiğimiz fitreler hepsi yine nedir? Allah'ın nimetlerine karşı bir şükürdür. Bunun yanında değerli hocam, Allah'ın bize verdiği nimetleri başkasına ikram etmek de aslında şükrün bir başka göstergesidir. Yani Cenab-ı Allah bize belli bir nimetleri lütfetmiş, ihsan etmiş. Biz bunlara erişmişiz. Cenab-ı Allah bize sağlık vermiş, sıhhat vermiş, afiyet vermiş. Başka bunun yanında mal vermiş, mülk vermiş, çeşitli kazanç halleri vermiş. Bunları da yine başkalarına ikram etmek de şükrün başka bir göstergesidir. Mesela Ramazan ayındayız şimdi. Akşamları iftarlarda mesela işte sevdiğimiz insanları davet etmek, fakirlere yardım etmek. Zaten fitre Ramazan ayında yaptığımız bir ibadet. Fitre vermek de aslında şükrün başka bir göstergesi. Ne demektir fitre vermek?
Eyvallah.
Ya Rabbi, bu malı, mülkü, parayı kazanma şansını sen bana verdin. Ben kazandım, çalıştım. Bunu sen bana ihsan ettin. Evet, ben de senin ihsan ettiğin bu paradan fakirlere, ihtiyacı olanlara bundan fitre vereceğim. Bunları onlara tasadduk edeceğim demektir. Yani hem nimetin asıl sahibini tanımak şükür, Özümüzle, sözümüzle Allah'a itaat halinde olmak şükürdür. Ve Allah'ın bize bahşettiği o nimetleri de yine başkalarına ikram etmek de şükrün başka bir göstergesidir. Burada üç türlü şükürden bahsediliyor hocam. Bir, kalbin şükrü. İki, dilin şükrü. Üç, diğer azaların şükrü. Mesela kalbin şükrü diyorlar alimlerimiz, nimeti düşünmektir. Yani fikretmektir. Fikir. Bu nimeti bize bahşeden ehad, tek olan ve samet, yani her şey ona muhtaç ama o hiçbir şeye muhtaç olmayan Allah'ın nimetidir deyip düşünmek, işte kalbin şükrü bu. İki, dilin şükrü. Dilin şükrü de şudur. O Allah'ın bize ihsan ettiği o nimetleri yedikten sonra dilimizde bir elhamdülillah demek. Allah'ım sana hamdolsun. Sen nasip etmesen bunu yiyemezdik demek de aynı şekilde. Ve o nimetlere bakarak şunu söylemek gerekiyor. Maşallah, barekallah, subhanallah, fetebârekallahu ahsenul halikin. Ne güzel yaratılmışlar ya. Cenab-ı Allah ummadığımız yerlerden bize ummadığımız nimetleri gönderiyor yani. Şimdi bu nimetlere bakıp da bu nimetlerden istifade edip de bunlara bir elhamdülillah demezsek bize yazık olmaz mı yani? Nimete nankörlük aslında budur yani. O yüzden Rabbim inşallah bizlere nimetinin farkına varıp nimetinin şükrünü eda edenlerden eylesin.
Amin.
İkincisi buydu. Üçüncüsü de değerli hocam, diğer azaların şükrü. Ne demek? Mesela gözün şükrü nedir? Allah nazarıyla kainata bakmak. Allah'ın sanatlarına yine Allah nazarıyla bakmak. Mesela gözümüzü Allah bize bunun için vermiş. Eğer o gözümüzü biz namahremlere, gayrimeşru şeylere baktığımız zaman yine ne yapmış oluyoruz? O zaman nankörlük etmiş oluyoruz. Nimete şükretmemiş oluyoruz. Mesela Cenab-ı Allah bize dil nimetini vermiş. Bunu bize ihsan etmiş. İşte dilimizin şükrü de yine az önce söylediğimiz gibi elhamdülillah demektir. Kur'an-ı Kerim okumaktır. Kur'an okumak Allah'ın verdiği nimetlere bir şükürdür aslında yani. Ondan sonra bu dilimizle Peygamber Efendimiz'e salatü selam getirmek, bu dilimizle Allah'ı bol bol zikretmek, la ilahe illallah demek, bunlar da yine diğer azalarımızın şükrüdür. Allah bize azalarımızı ne için vermişse onun için kullanmak, işte bu da şükrün tam göstergesidir değerli hocam.
Eyvallah sevgili hocam. Bu şükür ibadetimizi yerine getirirken kıymetli hocam, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de şükürle ilgili ayetlerden örnek verir misiniz? Yani Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şükür noktasında şükürle ilgili bize neler buyuruyor?
Evet hocam, mesela hepimizin bildiği Bakara suresinde bir ayet var. Bakara 152. ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor: Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Diyor ki siz beni anın, ben de sizi anayım. Nimetlerime diyor şükredin, sakın nankörlük edenlerden olmayın.
Evet. Nimetlerime şükretmek. Allah'ın verdiği nimetler. Dedik ya, ummadığımız yerlerden bize bu kadar nimet gönderen Allah karşılığında bizden bir şey istiyor yani. Nedir o? O da şükürdür yani. Mesela zehirli bir böceğin eliyle bize Cenab-ı Allah dünyanın en lezzetli yiyeceği olan balı bize yediriyor yani. Şimdi bu manzaraya bakıp da o zehirli bir böceğin, arının eliyle o bal nimetini bize gönderen Allah'a karşı bir elhamdülillah demezsek yazık olur bize yani. Bunun karşılığında Allah istiyor ki kullarım beni hatırlasınlar, bu nimeti benim verdiğimin farkına varsınlar, elhamdülillah desinler, eşşükrülillah desinler. Mesela bir başka ayet-i kerime, yine Bakara suresi 172. ayet-i kerime, Cenab-ı Allah diyor ki ey iman edenler, size verdiğimiz nimetlerin temiz ve helal olanlarından yiyin. Evet, eğer diyor yalnız Allah'a kulluk ediyorsanız o zaman yalnız Allah'a şükredin. Yani kulluğun arkasından hemen şükrü ne yapıyor? Cenab-ı Allah bize emrediyor. Eğer yalnız Allah'a kulluk ediyorsanız evet, o zaman yalnızca Allah'a şükredin. Çünkü o nimetin asıl sahibi Allah. Şimdi bakıyoruz tablacı hükmünde olan mesela manavlara gidiyoruz, marketlere gidiyoruz. Oradan belli bir ücret verip ne yapıyoruz? O nimetleri oradan alıyoruz. Bir manavın önünden geçtiğiniz zaman böyle bakıyoruz ki yani rengarenk, değil mi? Şekilleri farklı, renkleri farklı, tatları farklı, kokuları farklı. Şimdi bu kadar nimet bahşeden Allah'a karşı elhamdülillah demek her Müslümanın, özellikle Müslümanın boynunun borcudur yani. Elhamdülillah bizler yalnızca Allah'a kulluk ediyoruz. O zaman yalnızca ve yalnızca ne yapacağız? Allah'a şükredeceğiz. Mesela her gün namazlarımızda okuduğumuz Fatiha'da ne diyoruz? Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bunu söylüyoruz. Bunun göstergesi de yalnızca ve yalnızca Allah'a karşı şükretmektir. Elhamdülillah demektir. Bir başka ayet-i kerimede de Nisa suresi 147. ayette eğer diyor siz şükredip inanırsanız Allah size ne diye azap etsin? Şimdi çevremize baktığımız zaman değerli hocam, böyle başımıza bir takım sıkıntılar geliyor. Cenab-ı Allah bizi imtihanlara tabi tutuyor. Musibetlerle, hastalıklarla, kazalarla, belalarla falan böyle imtihan ediyor. Aslında bunların kader cihetinden baktığımız zaman demek ki bizde bir yerde bir sıkıntı var. Nedir o? Biz demek ki Allah'a gerçek manada inanmıyoruz veyahut da inandığımız gibi yaşamıyor ve Allah'ın nimetlerine karşı gerçek manada şükretmiyoruz. Niye? Çünkü eğer diyor inanıp şükrederseniz Allah size ne diye azap etsin? Bir sıkıntı varsa demek ki bizde de bir sıkıntı var. Kader cihetinden baktığımız zaman o sıkıntılara karşılık olarak da Cenab-ı Allah bazen işte bizi böyle nimetlerden eksiltmekle, nimetlerden uzaklaştırmakla ne yapıyor? İmtihan ediyor. Rabbim inşallah bu imtihanı kazananlardan eylesin değerli hocam.
Amin. Amin sevgili hocam. Şimdi tabii kısmen değindiniz ama kıymetli hocam, Kur'an'a göre yani Kitabımız, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'e göre Allah'a şükür nasıl olması gerekiyor? Bunu biraz daha açar mısınız sevgili hocam?
Evet. Kıymetli hocam, Kur'an-ı Kerim'de benim tespit ettiğim 66 yerde Cenab-ı Allah 66 tane ayet-i kerimesinde Cenab-ı Allah bizlere şükür emrediyor. Şükretmemiz gerektiğini, kulluğumuzun bir göstergesi olarak şükrü yapmamız gerektiğini söylüyor. Mesela bunlardan bir tanesi nimetleri verenin Allah olduğunu bilmek. Şükrün bir göstergesi. Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetlerde. Bir, nimetleri verenin Allah olduğunu bilmek. İki, iman etmek o Allah'a. O Allah'tır, o vardır. Bu nimetleri bize Allah bahşetmiştir. Biz de onun kullarıyız. Biz aciziz, biz fakiriz. Ama Allah'ın öyle rahmet hazineleri var ki o rahmet hazinelerini ne kadar verirse versin hiçbir zaman bitmiyor yani. Elhamdülillah.
Evet.
İlk insandan son insana kadar Cenab-ı Allah bütün insanların neyine, rızkına kefil yani. Bunun yanında sadece insanlar değil, işte hayvanlar, canlı varlıklar, cansız varlıklar, işte böcekler, sürüngenler, gördüğümüz, göremediğimiz, bildiğimiz, bilemediğimiz her şeyin rızkını Cenab-ı Allah ne yapıyor? Veriyor. Mesela o Allah'a iman etmek. Hemen burada aklıma bir vaka geldi. Onu sizle paylaşayım değerli hocam. Amerika'da dalgıçlar denizin dibine dalıyorlar. Denizin dibinde ne var diye belgesel çekecekler. Bakıyorlar ki denizin dibinde bir böcek var. O böceğin yanında da bir yeşil ot büyümüş. Ve dalgıçlar bu manzarayı gördükleri zaman hüngür hüngür ağlamaya başlamışlar. Niye ağlıyorlar? Okyanusun yani denizin en dibindeki basit bir böceğin dahi rızkını Cenab-ı Allah yanında büyütmüş yani. Amerikalı dalgıçlar, işte o balıkçılar neyse, onlar bu manzarayı görünce hüngür hüngür ağlamışlar. Ben hep vaazlarımda şunu söylerim. Okyanusun dibindeki bir böceğin dahi rızkını unutmayan Allah, yeryüzüne halife olarak yarattığı biz insanın rızkını hiçbir zaman unutmaz yani. Ama nedir? İnsanlar bazen insanların rızkını kesebiliyorlar yani. Allah muhafaza. Mesela Afrika'daki örnekler hep veririz bunları. Afrika'da insanlar niye aç o zaman hocam diye soru sorulabilir. Allah vermediğinden dolayı mı aç, yoksa diğer insanlar gasp ettiğinden dolayı, engel olduğundan dolayı mı aç? O yüzden Cenab-ı Allah bütün insanların rızkına kefildir. İşte biz bu Allah'a imanımızla aslında onun nimetlerinin farkına varmış oluyoruz. Külli bir şükür meydana getirmiş oluyoruz. Bir başka değerli hocam, sadece Allah'a ibadet etmek. Değil mi? Şirke asla yer yok. Çünkü bütün yaratılmış her şeyin sahibi olan tek Allah yani. Madem tek Allah'sa, tek Allah bunları yaratıyor, tek Allah bize bunları veriyorsa o zaman yalnızca ona kulluk edeceğiz, ona ibadet edeceğiz değerli hocam. Yine bir başkası değerli hocam, Dinde sebat etmek. Yani nedir? İbadetlerimiz konusunda sebatlı bir şekilde, sabırlı bir şekilde devam edeceğiz. Cenab-ı Allah bize ömür verdiği müddetçe, ömür verdiği oranda o ibadetlerimizi yapmamız lazım. Bazen şu sorular bize gelebiliyor. İşte her gün 5 vakit kıl kıl diyor mesela, bitmiyor diyor yani. Bitmiyor. İyi de Allah sana rızkını kesiyor mu? Kesmiyor. Sen yaşadığın müddetçe Allah sana o rızkını verecek. Tamam. Madem verecek o zaman kulluğumuz da devam edecek yani. İşte kulluğumuzda sebat etmemiz, devam etmemiz de yine şükrümüzün bir göstergesidir. Kulluğumuzda devam etmememiz o zaman şükürsüzlüğümüzün bir göstergesi. Bir diğeri hocam, Allah'a ve peygamberine itaat etmek, Allah'ın sevdiği peygambere ittiba etmek. Bu da yine şükrümüzün bir göstergesidir. Çünkü alemlere rahmet olarak göndermiş Peygamber Efendimiz'i ve en sevdiği Habibim hitabına mazhar olmuş Peygamberimiz ve ona itaati bize Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde emrediyor. Ona itaat etmek de aslında peygamber nimeti. Çünkü biz Rabbimizi peygamberimizle tanıyoruz. Peygamber gibi büyük bir nimet elimizde var. O zaman onun da şükrü nedir? Peygambere itaat etmek de yine onun bir diğer şükrüdür değerli hocam. Bir diğeri hocam, ahiret için hazırlık yapmak da yine şükrümüzün bir başka göstergesidir. Öyle ya, bu dünyada kalıcı değiliz. Bu dünyadan gelip geçiyoruz. Hatta Peygamberimiz ne diyor? Ağacın diyor gölgesinde gölgelenmek gibi kısadır diyor yani. Ebedi bir hayatın yanında bu dünya hayatı ne kadar uzun olursa olsun ebediyetin yanında sıfırdır. Madem buradan göçüp gidiyoruz, o zaman ahiret azığı biriktirmemiz lazım. Ahiret azığı biriktirmek de yani kulluğumuzu yapmak, ibadetlerimizi yapmak, hayır hasenatta bulunmak, salih ameller işlemek, bunlar da yine bizim şükrümüzün bir göstergesidir değerli hocam.
Kıymetli hocam, dediniz ki Cenab-ı Hak kullarına peygamberler göndermiş. Bu da büyük bir nimet değil mi?
Evet.
O bize Rabbimizi tanıtıyor, Allah'ın yolunu gösteriyor, rehberlik ediyor. Kıymetli hocam, bu noktadan baktığımız zaman yani Peygamber Efendimizin hadislerinde şükür konusunda ne buyruluyor, neler söylemek istersiniz?
Mesela kıymetli hocam, Peygamber Efendimizin meşhur bir sözü var, bir hadisi var. Diyor ki insanlara teşekkür etmeyen Allah'a da şükredemez diyor.
Eyvallah, evet.
Sen önce insanlara, yani Allah'a şükre giden yol önce insanlara teşekkür etmekten gidiyor. Senin için mesela apartmana gireceksin, kapıyı tutuyor bir genç birisi. Teşekkür ederim, Allah razı olsun demek. İnsanlara teşekkür etmek. Bir ihtiyacını gideriyor. Ondan sonra başın sıkışmış yardımına koşuyor. İşte sana yoldan geçerken selam veren bile yani. İnsan ona bile teşekkür etme. Allah razı olsun ya, bana selam verdin. Çünkü artık bakıyoruz selam aramızda artık şey yaptı, kalktı gibi yani.
Yani tanıdığımız insanlara selam veriyoruz, tanımadığımıza vermiyoruz. Böyle bir acayip dünyaya geldik. İnsanlara teşekkür etmeyen diyor Peygamber Efendimiz, Allah'a da şükretmesini bilmez. Allah'ın nimetlerine karşı şükür teşekkürden geçiyor. Kime? İnsanlara teşekkür. Bir başka hadisinde de, şimdi Ramazan ayındayız. Yiyip şükreden kimse diyor, oruç tutan kimse gibi diyor sevap alır diyor Peygamberimiz. Yiyoruz Allah'ın nimetini, elhamdülillah diyoruz. Allah'ım sana şükür olsun diyoruz. Evet, sanki oruç tutmuş gibi bize Cenab-ı Allah sevap ihsan ediyor. Yani şu dinimizin güzelliğine bakar mısın değerli hocam? Ne kadar güzel ya. Yiyorsun, Allah'ın verdiği nimeti yiyorsun. Allah sana nasip ettiği için yiyorsun. Çünkü yiyemeyen bir sürü insan var. Öyle değil mi? Malın mülkün olabilir ama sana Cenab-ı Allah onu yedirmezse yedirmiyor yani. Bir hastalık verir sana, günlerce ağzından bir lokma girmez. Onu yediren de Allah. Onu soframıza gönderdiği gibi onu yediren de Allah'tır. Şimdi böyle bir Allah'a karşı değerli hocam, şükretmek bizim boynumuzun borcu. O yüzden yiyip şükreden kimse sabrederek oruç tutmuş gibi Cenab-ı Allah bizlere sevap veriyor.
Eyvallah.
Bir başka hadis hocam, bunu da söyleyelim. İman diyor Peygamberimiz iki kısımdır diyor. Yarısı sabırdır, yarısı şükürdür diyor. İman, sabır, Allah'ın bizi imtihan etmesi, o musibetlere karşı sabır. Bir diğeri de Allah'ın nimetlerine karşı şükür, elhamdülillah demek. O zaman ikisi birleşince imanımız kamil oluyor değerli hocam.
Eyvallah hocam.
Evet.
Yani Cenab-ı Hakk'ın sonsuz nimetleri var. Ama bu nimetlerin farkında olmak da bir nimet değil mi hocam?
Evet, evet, evet. Çok güzel.
İşte o nimetin farkında olmak, bu da bir ibadet. Yani Cenab-ı Hak ona da kulunu mükafatlandırıyor. Sevgili hocam, yani programımızın tabi bize ayrılan sürenin sonuna doğru geliyoruz.
Evet.
Geldik. Sohbetini çok güzel sohbetiniz, yani daha uzun konuşmak isteriz ama programımızın da bir süresi var. Son olarak hocam şükürle ilgili söylemek istediğiniz özetle izleyenlerimize neler hatırlatmak istersiniz?
Hocam burada şükrün bir göstergesi anlamında Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin çok güzel bir sözü var. Diyor ki şükrün mikyası, şükrün göstergesi kanaattir diyor, iktisattır, rızadır ve memnuniyettir diyor. Şükrün göstergesi nedir? Kanaat etmek, elindekinin farkına varmak, elindekiyle yetinmek. İktisattır. Bugün alabilirsin, paran var, dünyanın her şeyini alabilirsin ama iktisat edip kendine yetecek kadarını almak, iktisat etmek rızadır ve memnuniyettir. Hemen burada kısaca bir şey anlatmak istiyorum. Ondan sonra inşallah devam ederiz. Kıymetli hocam, lise yıllarında okurken pansiyonda kalıyoruz. Pansiyonda kaldığımız zaman orada bir abimiz vardı.
Dedi ki bir gün dedi eve gittim. Bir baktım dedi hanım dedi 3 çeşit yemek yapmış dedi. O sofrayı dedi tabaklarıyla beraber tuttuğum gibi camdan aşağı fırlattım dedi. Niye fırlatmış? Şunun için, ben diyor eve malzeme almıştım. Neden diyor 5 çeşit yemek yapmadın diye kızmış. Sofrayı tuttuğu gibi tabaklarıyla, kaşıklarıyla, yemekleriyle beraber hepsini camdan fırlatmış. Şimdi bu sözü okuduğumuz zaman, bu sözü ben duyduğum zaman hep öyle diyorum yani. Rıza ve memnuniyet. Ya Allah sana 3 çeşit nimet vermiş ya. Hiç yiyemeyen var, su içemeyen var, havayı teneffüs etmekte sıkıntı yaşayan bir sürü insanlar var. Allah'ın sana verdiği nimetlere şükretsene ya. Rabbim inşallah bizleri şükredenlerden eylesin. Nimetinin farkına varanlardan eylesin. Hocam çok güzel söylediniz az önce.
Amin. Amin.
Cenab-ı Allah bazen bize verdiği nimetleri biz fark edemiyoruz ama elimizden gittikten sonra fark ediyoruz. Gençlik gittikten sonra gençliğin kıymetini biliyoruz.
Amin.
Elimizden fakirliğe düştüğümüz zaman meğer ne kadar zenginmişiz o zaman farkına varıyoruz. Rabbim inşallah bizleri nimetinin farkına varıp o nimetlerini en güzel şekilde şükredenlerden eylesin inşallah.
Amin sevgili hocam. Bu güzel sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi şair diyor ki, dil nereden bilsin şeker şerbeti, aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı ne ağaç verir nimeti, elmayı narı sen daldan mı sandın diyor. Cenab-ı Hak sonsuz nimetleri var bize. Dolayısıyla bizleri böyle güzel, en güzel şekilde yaratan, yaşatan, sayısız nimetler bahşeden Yüce Rabbimize sonsuz şükürler olsun.
Evet, elhamdülillah.
Bu anlattığınız güzel bu ölçüler içerisinde de Cenab-ı Hakk'a şükreden bir kul olmayı Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin kıymetli hocam.
Amin, amin hocam. Allah razı olsun.
Programımıza katıldığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de size teşekkür ediyorum. Allah razı olsun Sayın Hocam.
Sağ olun hocam. Kıymetli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Bu haftaki bugünkü Din ve Hayat programımızın konuğu Trabzon İl Müftülüğü Din Hizmetleri uzmanımız Sayın Serdar Öztürk hocamızdı. Hocamızla şükür konusunu konuştuk. Bir sonraki programda farklı bir konu ve konukla sizlerin karşınızda olacağız inşallah. Ömrünüz bereketli, gününüz hayırlı olsun. Allah'a emanet olun.